Hiç tava toprağına olmadı ya. Saçma sapan bir oyun oldu.
Aynen.
Niye millet inmiyor buraya?
İniyorlar ya. Oo. Oo, arkadaki sarı.
3, 6.
Orta sarı.
Dolu mu orası?
Evet, üstüne çatısına indi birileri.
İlk üste çıkmıyor.
Bu map
Bu MP'yi neden almadın abi?
Şey vektöre geçtim ya. Vektör vardı.
Hı.
O yüzden.
Nerede bunlar ya?
Büyük ev dolu.
Aynen. Bir de sarıların çatısına iki kişi indi gördüm ya.
Üçüncü kat soldan bakıyor senin ya. Sol pencere. Orada bir aha atladı biri. Ah, maviden atladı, kafaya vurdu.
Bak arkada abi. Bot bu.
Aldın mı onu?
He, bottu o.
Mavide birisi vardı var ya, kafasını ben gördüm ama şey sandım.
İkinci kat şey üçüncü kat sağ büyük ev.
Detay.
Yemedi ya.
Biri çatıda. Üçüncü kat şey çatı sağ iki kişi. Üçüncü kat sol.
Ben de sıkıyorum ya.
Aşağı aşağı.
Nereden çıkıyor ya?
Yanıma gel var.
Geliyor adam.
Var mı ki? Yok ki bende.
Var. Pompalı var, gel hadi. Benim kiti basıp.
Mavi dolu yanımızdaki, sağımızdaki mavi de dolu.
Hala.
Arkadan atlasak senin.
Çok iyi be.
Ne oldu? Kilini yok, kilini çaldım. İbnelik yap.
Mavi dolu.
Arkadan atlasam.
Selim maviye de bak arada.
Hayır. Mavi dolu Bahar.
Şuradan şuradan.
Atladı.
Anlamıyorum.
Mavi atladı. Ama nereye? Arkaya doğru atladı galiba. Kahverengiye doğru.
Çatı mı?
Göremiyorum. Botmuş. Aa, çatı sağda biri yatıyor. Çık oradan. Bulamadım.
Pompalı ile birisi geziyor. Mavideki pompalı ha. Geçti sağ tarafa da. O pompalı var onda bir tane.
Çatıda kahverengi. Oynaşıp duruyor, gördüm. Çok net gördüm.
Bak karıştı orası.
Bakın kahverengi tamam şurası
Bak,
Enemies ahead!
bir de büyük ev.
maviye gitti.
Onu aldım birini.
Araba.
Araba. Nereden geldi? Yukarı gidiyor. Yukarı.
Bu ev dolu.
Enemies ahead!
Bunu dolu orası.
Bu arkadaşlarını kaldırmaya gitti. Demek ki bizi geri basacaklar.
Orta sarıya geçiyorum.
Maviye gitti. Maviyi ben aldım.
İki mi abi?
Ha?
Aa, biri indi şuraya.
Enemies ahead!
Çağırdılar ve bu tarafa indi.
Ya ben büyük eve geçerim.
Sakin kal. Şimdi bak bak ne oluyor. Bak şimdi sen de.
Geçtim ben büyük eve.
Kaç kişilerdi Sevim, ne yapıyorsun?
Büyük ev boş.
Bekle bari.
Çünkü ya alt katta bot galiba. Senin bu ne yapıyor ya? Bot. Bot.
Bot Allah belanı versin hemen.
Araba.
Basacaklar tekrar bizi ya. Var bize doğru gel.
Sağımda da. Arabayı bir görsen. Kahverengideki dal kavuk ne yapıyor?
Nereye gitti o ya? Anlamadım ki. Lanet olası araba. Şey bomba. Bir şey duymadım ya.
Oh! Şeyde.
Kahverengiye gitti.
Enemies ahead!
Kahverengiye gitti.
Kulübede. Evet. Ve vallahi ölüyordum.
Ne oldu? Ha? Bayıldın mı çocuğum?
Kahverengideki mi baygın?
Evet. Kafasına vurdum iki tane. Düştü zaten arkamda.
Burada.
Enemies ahead!
Sağda da var.
Enemies ahead!
Mermim çok yok ya.
Bot var arkalarında.
Size bir şey diyeyim mi? Onlar buradan kaçanlar. Araba o.
Ha.
Aa, soldan gelen.
Daha dolu. Ben kaçıyorum, daha dolu. Ben geriye basıyorum.
Dağda dolu senin. Şurası.
Sağ.
Düşman görüldü.
Oo, beni onlar görür o zaman.
Ha, orası dolu. Oradan çünkü bota vurdular, benim vurduğum bota. Kulübeye doğru geldi.
Düşman görüldü.
Kulübede şu an. Senin kulübede.
Tamam.
Böyle görüşüm yok evde.
Meşhur kulübe.
Çatıdan var mı?
Çatıdan var da çatı sakat. Bu tarafta dolu ya.
Enemies ahead!
Nasıl düşmedi o ya? Oraya kadar gitti ya. Kaç kere vurdum var ya.
Kahverengi bakıyor yine. Bahar ne silah kullanıyorsun?
KBS.
Mermin ne durumda?
9.
Tamam, araba hareketlendi oradan.
Ne oldu ki?
Kaçtılar. Baktılar
Bana ne
Mermim yok.
yapamıyorlar bir şey.
lazımdı?
Dur ben şu aşağıdaki loot'a inip çıkarım.
Bakacağım.
Araba yok. Araba yok.
Altında ses var. Bot olabilir.
Adam olabilir.
Aa, kahverengi evlerin orada o adam. Kayada. Etrafımı görüyor musunuz?
Tamam aldık Hülya abi. Abi o araba hareketleniyor. Biz alana doğru kaçacağız.
Evet, evet.
Şunda.
Enemies ahead!
Oo, orası kalabalık epey. 1, 2, 3. Dikkat edin. Bakıyor. Şurada şimdi.
Enemies ahead!
Ben alandayım.
Israrla sıkıyor. Kulübenin oradaki manyak. Şey, kaya kaya dolu. Kaya da dolu, kulübe de dolu.
Enemies ahead!
İşte bu.
Bahar bayıldı.
Abi bu tarafa gel, dikkat et.
Kaldırıyorum ya, yanımdayım.
Tamam.
Görecek.
Tek kaldı çünkü yukarıda. Hemen gir içeri, tamam mı?
Hı hı.
Alana gir, atlarız sonra. Kitin var.
Bir kayada bir
Al şu
Lan ya.
evde.
fullemi. Al şu fullemi. Hemen bas. Var. Gitmemiz lazım çünkü.
Tamam. İyi oynamıyorlar da ben öldüm yani. Biraz yedi. Hı?
Can basacak bir şeyim yok. Bahar alan geliyor. Çıkman lazım.
Alandayım.
Bahar ne bok ye.
Bayıldı.
Bahar, bahar.
Soldaki bayıldı, tamam.
Oh.
Alan da geliyor. Geberecek o. İnşallah.
İki kişiler onlar ama.
Dikkat et seni.
Benim şu önümde kayadan bana vurmuşlardı.
Gitmemiz lazım.
Bahar'ın gitti.
Biri var, biri var. Evet, evet.
Aha. Karıştı orası, kaçın. Karıştı, çok güzel.
Hii, burada adam. Ben bunu gördüydüm.
Dedim ya size.
Ben bu lavuğu gördüm. Bir 2 3 7 62'si var mı?
Seni o bakıyor.
Dur Selin. Aha gitme gitme Selin. Solundan bakıyor.
Kit var mı?
Bekle. Attım. Lavuğum.
Düş artık lan. Selin. Selin.
Heh.
Tamam mı? Kaç sen. Hadi. Geliyor. Gidin.
Sağdan en mantıklısı.
Kayada.
Abi kaçtım.
İşte bu be.
Bari bu tarafta dolu.
Bekle. Biliyorum ama
Evleri alırsak maçı kazanırız.
evlerdeyim.
Evler alanda.
Evet.
İşte bu be.
Ama kesinti dışında hayatımda başka sorun yok.
Kit mit lazım mı? Bak bir sürü var bende.
Neredesin lan? Alana koşuyor.
Bana şu an bir şey lazım.
Enemies ahead!
Ulan alanda yani illallah ya. Vallahi illallah ya. Herkes sağa koştu.
Sakin olun. Abi çok açılma, tek kişi kaldı.
Evet.
Girebildim ki o lavuk alana.
Geliyorum ben de. Hadi abi, görevini ben aldım.
Hı.
Eyvallah.
Buradan yeni giren o zaman.
Kayanın orada olabilir. Bak şu kayanın orada olabilir.
Hı.
Neredeymiş o?
Aa burada.
Enemies ahead!
Önümde.
Sen önümde deyince arabayı alan dışı bıraktım, koştum.
Helal.
Önümde bir baktım yatıyor. <laughs>